Evet arkadaşlar, Mustafa Semerci Av YouTube kanalıma 60. Aboneme A Haber muhabiri Filiz kızımıza hediyemizi verdik. 61.sine de uydurduk. Bundan sonra işte daha ileri doğru gidenlere yeni abone, yeni hediyelerimiz olacak. Abone sayımızı arttırmaya uğraşıyoruz. Kanalımıza abone olun, like atın, yorum yapmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Hepinize müteşekkirim.
Tamam, ben bir
Konuştur, konuştur. Devam et.
Evet.
Mustafa Semerci Av.
Mustafa Semerci abinin 60. Abonesiyim. O yüzden bana böyle balık desenli bir bıçak yaptı. Gördüğünüz gibi. Tabii soyadımı yanlış yazmış. Son harfimi ama olsun. <laughs> Soyadı mağduru. Buraya da kendi adını yazmış. Çok güzel bir anı benim için. YouTube kanalını severek takip ediyorum. Siz de takip edin.
A Haber.